Milli irademizi çiğnemeye çalıştılar. Demokrasimizi askıya almaya çalıştılar. Ama biz dimdik karşılarında durduk. Bir tankın altından bir diğer tanka fırladık. Durdurmaya çalıştık. Çok şükür durdu. Ve bunu durduran milletimize şükranlarımı, saygılarımı sunuyorum. Bu malum Mecnun-u iktidar, yani adı üstünde iktidar delisi, bir terör örgütü gibi bu milletle savaştı. Aziz milletimiz bu demokrasi savaşında karşısında durdu ve onu ezdi. Dedi ki biz demokrasiye inanıyoruz. Biz gücümüzü bu demokrasiden alıyoruz. Birlikteliğimizden alıyoruz. Kürdüyle, Lazıyla, Çerkeziyle, etnik ayrımlarla, inançsal ayrımlarla biz hep bütünüz ve demokrasinin yanındayız dedi. Onlar insansever göründüler. Birçok insanı Allah için kandırdılar. Allah'la kandırdılar. Ama bugün biz gerçek yüzlerini gördük. on dördüncü yılına girecekti Kurtlar Vadisi. Yıllardır bu gerçeği anlatmaya çalışıyoruz. Dizimizde birçok gerçek, gerçeğe benzer ve bunların başında da, dizimizin başında yani, bunlar hayal ürünüdür diye yazdık. Ama bugün görüyoruz ki bunlar acı bir gerçekmiş. İzleyenlerimiz bilir.
İnşallah biz bunları anlattık, anlatmaya devam edeceğiz. Sesimiz çıktıkça meydanlarda, sokaklarda, her yerde bizler bir bütünüz, bizler bu milletiz. Her mahallede, her şehirde, her vatanda, her sokakta, soluduğumuz her havada biz özgürlüğümüzü hissediyoruz. Biz bir bütünüz. Bizi bölmeye çalışmış olabilirler, olacaklardır da. Bu oyun hiçbir zaman bitmez. İnşallah hep beraber olalım, birliğimizi muhafaza edelim. Allah'a emanet olun diyorum.